İşçiyle beraberiz. Gerekirse orayı basarız.
Basarız, yıkarız bir orayı.
Edilmeyecek. Orada eş başkan.
1 Mart yerel seçimlerinin ardından Ağrı'da yaşanan hukuksuzluklara ve emeği hiçe sayan belediyelerin politikalarına asla boyun eğmedik. Bundan sonra da eğmeyeceğiz. Mahkeme kararlarını hiçe sayan, sendikal hakları gasp eden bu anlayışlara karşı emeğin onuru Ağrı Dağı kadar yücedir, eğilmez, ezilmez demek için buradayız. Adaletin çığlığı olacaktır. Alın terinin haykırışı olacaktır. Ağrı Belediyesi'nin haksız ve hukuksuz şekilde işten çıkardığı 50 üyemiz için verdiğimiz hukuk mücadelesini kazanmamıza rağmen belediye mahkeme kararını tanımayarak hukuku ayaklar altına almıştır. Bu durum sadece bir hukuk ihlali değil, aynı zamanda insanlık suçudur. İstinaf sonucu beklemeden yerel mahkemenin vermiş olduğu karara göre de işten atılan işçiler işe başlatılabilir. Ekonomik zorluklarla boğuşan, ailesinin geçimini sağlamak için alın teri döken üyelerimizi ekmeğinden etmek, onları açlığa mahkum etmek demektir. Emek nöbeti tutan emekçi kardeşlerimizin sesini duyun. İşçileri keyfi kararlarla işsiz bırakmak, evine ekmek götürmeye çalışan emekçileri çaresizliğe sürüklemek zulümün en ağırıdır. Yükselen enflasyon, artan yaşam maliyetleri karşısında zaten büyük sıkıntılar yaşayan emekçilerimizi işsiz bırakmak yalnızca bir ekmeği değil, bir ailenin geleceğini de gasp etmektir. Değerli kardeşlerim, değerli basın mensupları, Ağrı'da her adaletsizlik bir direniş tohumudur diyerek adalet sağlanana dek burada kararlılıkla nöbet tutacağız.
Ağrı Belediyesi'nin üyelerimize zulmü sadece işten çıkarmalarla sınırlı değil. 120 üyemiz Ağrı Belediyesi'nin politikaları nedeniyle çalıştıkları asli iş yerlerinden alınarak başka iş yerlerine de sürgün edilmişlerdir. Bu sadece bir yer değişikliği değil, üyelerimize ve ailelerine uygulanan bilinçli bir cezalandırma ve psikolojik baskıdır. Diyadin Belediyesi'nde 3 üyemiz istifaya zorlanmış, 15 üyemiz ise dayanaksız gerekçelerle görev yerlerinden uzaklaştırılmıştır. Doğu Bayazıt Belediyesi'nde 15 üyemiz işinden edilmiş, 40 üyemiz ise sürgün edilmiştir. Sendikamıza mensup üyelerimizin ya sendika değiştirirsin ya da işsiz kalırsın şeklinde dayatmalara maruz kalması kabul edilemez boyuttadır.
Günah değil mi çoluk çocuğuna ekmek götürüyor? Evlenecekler var.